Değerli arkadaşlar merhabalar. 13. deneme sınavımızın video çözümleriyle beraberiz. Birinci sorumuz bir üslü ifade sorusu. Verilen üslü ifadeler yukarıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirilecektir. Buna göre en fazla üslü ifade yerleştirilen doğru parçası ile hiç üslü ifade yerleştirilmeyen doğru parçasının renkleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisine verilmiştir demiş arkadaşlar. Burada çift kuvvetleri ve parantezlere dikkat ediyoruz yanlış yapmamak için. Eksi 2'nin 4. kuvveti parantez olmadığı için eksi 16'dır. Eksi 16 mavi bölgede. Buraya bir çizgi çizelim arkadaşlar. Kaç tane olduğunu bulmak için. Eksi 3'ün küpü eksi 27, eksi 27, eksi 30 ile eksi 20 arasında. Eksi 5'in karesi çift kuvvet olduğu için artı 25 olacak. Artı 25 mor bölgede. 1'in eksi 6. kuvveti 1 sarı bölgede. Eksi 2'nin 3. kuvveti arkadaşlar eksi 8 yapacak. Eksi 8 kırmızı bölgede. Eksi 3'ün karesi parantez kullanılmadığı için eksi 9'dur. Bu da kırmızı bölge. Eksi 5'in 0. kuvveti eksi 1 olduğu için parantez kullanılmadığı için yine kırmızı bölgede olacak. Bu durumda en çok en fazla yerleştirilen kırmızı bölge, hiç yerleştirilmeyen gri bölge olduğu için doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci soruyu devam ediyoruz. Yukarıda Eren ve Defne'nin okudukları kitaptan birinci günün sonunda kaçar sayfa okudukları gösterilmiştir. Eren ve Defne ikinci gün bu kitaplardan bir miktar daha okuduklarında okudukları toplam sayfa sayıları aralarında asal olmuştur. Buna göre ikinci gün okudukları sayfa sayıları hangisindeki gibi olabilir demiş. Şimdi Eren 24'tü. 25 daha okursa 49 olacak. Defne 36 idi. 20 daha okursa 56 olacak. İkisi 7'ye bölündüğü için aralarında asal olmazlar. A şıkkını eledik. 21'e 24 eklersek arkadaşlar 45, 18'e 36 eklersek 54, ikisi 3'e 9'a bölündüğü için aralarında asal değildir. 10'a 24 eklersek 34, 15'e 36 eklersek arkadaşlar 51. Şimdi burada ikisi de 17'nin katıdır. Dikkat edelim. Düşmemek gerekiyor. C'yi de eledik. 14'e 24 eklersek 38, 36'ya 9 eklersek 45. 38'in asal çarpanları 2 ve 19, 45'in 3 ve 5'tir arkadaşlar. Dolayısıyla ortak asal çarpan olmadığı için aralarında asal olurlar. Doğru cevap da D şıkkı olmuş olur.
Üçüncü sorumuz bir köklü sayı sorusu. Aşağıda bir pencerede 8 desimetre, 3 desimetre ve 9 desimetre açılmış 3 adet stor perde gösterilmiştir. Bir süre sonra ortadaki perde ok yönünde bir miktar aşağı çekildiğinde uzunluğu soldaki perdeden fazla, sağdaki perdeden az olmuştur. Buna göre kaç desimetre aşağı çekilmiş olabilir diyor. Şimdi soldaki perdeye geçebilmesi için arkadaşlar 8 eksi 3 5'ten büyük. Sağdaki perdeden küçük olması için de 9 eksi 3 6'dan küçük olmalı. Yani 5'in karesi kök 25 ile 6'nın karesi kök 36 arasında bir sayı arıyoruz. 2 kere 2 4, 4 çarpı 3 kök 12 olmaz. 3 kere 3 9, 9 çarpı 2 kök 18 olmaz. 4 kere 4 16 çarpı 2'den kök 32 olur. 4 kere 4 16 çarpı 3 48, kök 48 olmaz. Doğru cevap C şıkkıdır. Soru 4. Serkan ve Eren'in oyun kartlarının sayıları birbirine eşit ve her biri 100'den fazladır. Serkan kartlarının tamamını her birinde eşit sayıda kart olacak şekilde 3 kutuya, Eren ise 8 kutuya yerleştirmiştir. Serkan ve Eren birer kutularını birbirleriyle değiştirdiklerinde Serkan'ın toplam kart sayısı en az kaç olur demiş arkadaşlar. Şimdi Serkan'ın 3'ün katı, Eren'in de 8'in katı olmak zorunda. Dolayısıyla kart sayısı 3 ile 8'in ortak katıdır. Yani ekoklarıdır. Bunlar aralarında asal olduğu için 3 çarpı 8'den 24 ve katları olmak zorunda arkadaşlar. 100'den fazla dediği için 24'ün 100'den küçük olan, büyük olan en küçük katı 5 katı 120 olacağı için her birinin 120'şer kartı var diyebiliriz en az için. O zaman 120'yi 3 kutuya böldüğümüzde her bir kutuda 40, 120'yi 8 kutuya böldüğümüzde her kutuda 15 tane kart olacaktır. Şimdi Serkan'ın kartlarına bakıyoruz. Bir kutumuzu verdik. Geriye 80 kaldı. Buradan da bir kutu alacağım için artı 15 gelecek. Yani toplamda 95 kart olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki çarpma işlemi tablosunda K, L, M ve N harflerine karşılık gelen sayılar bu harflerle aynı sütunda bulunan mavi kutudaki kareköklü ifadenin bu harflerle aynı satırda bulunan sarı kutu kareköklü ifade ile çarpılması ile elde edilmiştir. Buna göre bu harflerden hangisi bir irrasyonel sayı belirtmektedir demiş arkadaşlar. Kök 32, 4 kök 2, kök 8, 2 kök 2 olduğu için kök içleri aynı. Bu arkadaş rasyoneldir. Kök 7, kök 60'da 3 kök 7 olduğu için L de rasyonel olacak. Kök 75, 5 kök 3, kök 108, 6 kök 3, kök içleri aynı, M de rasyoneldir. Kök 125, 5 kök 5, kök 210 kök 2 olduğu için kök 5 ile kök 2'nin çarpımı yine köklü olacaktır. Yani N irrasyonel bir sayıdır. Doğru cevabımız D'dir.
Altıncı soru arkadaşlar. Aşağıda verilen abaküste 3 basamaklı 245 sayısı modellenmiştir. Abaküsün dışında bulunan iki boncuk da çubuklara rastgele takılacaktır. Şu boncuklar takıldıktan sonra abaküste modellenen yeni sayının 300'den büyük olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada ikisini buraya koyabiliriz arkadaşlar. Burada 445 olur. İkisini ortaya koyarsak 265, ikisini sona koyarsak 247 olacaktır. Bir başa bir sona koyarsak 346, bir başa bir ortaya koyarsak 355, bir ortaya bir sona koyarsak 256 olacaktır. Bu durumda 300'den büyük 3 tane sayım var. Toplam durum sayısı 6, olasılık 1 bölü 2 olur. Doğru cevap C'dir. Evet arkadaşlar, cebirsel ifade soruları da yavaş yavaş denemelerimize girmeye başladı. 7. sorumuz cebirsel ifade sorusu. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın kenarlarının uzunlukları şekil 1'de verilmiştir. Bu kağıttan dikdörtgen şeklinde bir parça şekil 2'deki gibi kesilip atılacaktır. Buna göre kalan kağıdın bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi tüm alanı bulalım arkadaşlar. Burada 4x artı 8 ile x artı 6'yı çarpıyoruz. 4x ile x'in çarpımı 4x kare. 4x ile 6'nın çarpımı 24x. 8 ile x'in çarpımı 8x. 8 ile 6'nın çarpımı artı 48. Yani düzenlersek 4x kare artı 32x artı 48'i elde ederiz. Tüm alanımız bu. Şimdi 5 santim buradan, 5 santim buradan 10 santim gider. 4x artı 8'den 10 çıkarırsak 4x eksi 2 kalır. Burada da 4 santim azaltırsam x artı 6'yı x artı 2 kalır. Yani çıkarılan alan 4x eksi 2 çarpı x artı 2'dir. O zaman 4x kare 4x çarpı 2 8x eksi 2 çarpı x eksi 2x eksi 2 çarpı artı 2 eksi 4, yani 4x kare artı 6x eksi 4'ü çıkarmışız demektir. Arkadaşlar çıkarma işlemi yaparken şunların işaretini değiştirip birinci sayının yanına yazarsak işlem hatası yapma olasılığımızı azaltmış oluruz. Dolayısıyla artı 4x kare eksi 4x kare artı 6x'i eksi 6x eksi 4'ü de artı 4 olarak yazıp toplayacağız. Artı 4x kare eksi 4x kare 0. 32x'ten 6x çıkarırsak 26x, 48 ile 4'ü toplarsak 52 olacak. Bu da 26 parantezinde x artı 2 demektir. Doğru cevap B'dir.
Soru 8. Dikdörtgen şekli iki kağıttan biri 6 eş kareye, diğeri ise 5 eş dikdörtgene aşağıdaki gibi bölünmüştür. Bu kağıtların birer kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şekil 1'de verilen mavi bölgenin alanları toplamı şekil 2'de verilen sarı bölgenin alanları toplamına eşittir. Şekil 1'in çevre uzunluğu 20x artı 20 olduğuna göre şekil 2'nin çevresi nedir demiş arkadaşlar. Şimdi burada şekil kare olduğu için bölünen şekiller bu dikdörtgenin çevresinde 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane burada 10 tane kare vardır. O zaman 20x artı 20'yi 10'a böldüğümüzde bir karemizin bir kenarı 2x artı 2 olur. Şurası arkadaşlar 2x artı 2 olacak. Bu durumda y uzunluğu da 3 katı 6x artı 6'dır. Bilgi olarak burada kalsın. Şimdi mavi alan ile sarı alan birbirine eşitse şu mavi kareyi buradan kaldırıp buraya taşırsak şu uzunluk 2x artı 2 idi zaten. Burası iki tane sarı bölgenin toplamı da 2x artı 2 olacak demektir. Çünkü uzun kenar uzunlukları zaten eşit. Bu durumda küçük bir sarı bölge x artı 1'e eşittir. 5 tane olduğu için burası da 5x artı 5 olacaktır. Zaten y uzunluğu 6x artı 6 idi. Dolayısıyla çevre için ikisini toplayıp 2 ile çarpacağız. 6x 5x daha 11x 5 6 daha 11 2 katını alacağız arkadaşlar. Çevremiz 22x artı 22 olacaktır. Doğru cevap D'dir. 9. soru. Ali, Nil, Serkan ve Murat A şehrinden B şehrine doğru farklı zamanlarda yola çıkmıştır. Belirli bir anda bu 4 kişinin B şehrine kalan yollarının uzunluğu aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre A ve B şehrinin arasındaki yolun kilometre cinsinden uzunluğu hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar burada onun kuvvetlerini eşitlemeye çalışalım hepsi için. Ya da sayıları virgülden de kurtarabiliriz. Onun kuvvetlerinden kurtarabiliriz. Onun kuvvetinden kurtarmak için 4 birim sola gitmeliyim. 1, 2, 3, 4 birim sola gidersek Ali 48,1 kilometre gelmiştir. Burada 6 birim sağa gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de 0 koyarsak Nil 190 kilometre gitmiştir. 6 birim sola gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir virgül kaydırırsak bu da 70,8 gelmiş. 4 birim sağa gitmeliyim. 1, 2, 3, 4. 236,5 olmuş. Şimdi bunlar kalan yolların uzunluğu olduğu için bizim yolumuz 236,5'tan büyük olmak zorunda arkadaşlar. Şıklara bakıyorum. Şimdi 4 birim sola gideceğiz. 1, 2, 3, 4. 72,68 236,5'tan uzun değil. Olamaz. Burada 3 birim sağa 1, 2, 3, 28 kilometrede olamaz. 236,5'u geçmem gerekiyordu.
6 birim sağa gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 305,6 olabilir arkadaşlar. Cevabımız C'dir. 3 birim sola kaydırırsak 1, 2, 3'ten 217,2 de olamaz. 36,5'tan küçük çünkü. Doğru cevap C şıkkı olmuş olur. Soru 10. Dikdörtgen şeklindeki bir çerçevenin içerisinde boyutları birbirine eşit dikdörtgen şeklinde 3 resim konulmuştur. Buna göre çerçevenin içindeki boş kısımların alanları toplamı kaç desimetre karedir demiş arkadaşlar. Kısa kenarlarını kök 27 vermiş. Yani her birinin kısa kenar uzunluğu 3 kök 3 olacak demektir. Burada arkadaşlar şu uzunluk kök 12 yani 2 kök 3 olduğuna göre buradaki boşluğun toplamı da kök 75'ten yani kök 75'te 5 kök 3 arkadaşlar. 5 kök 3'ten 2 kök 3 çıkarırsak burası 3 kök 3 olacaktır. Dolayısıyla şu boşluğun kısa kenarı 3 kök 3, burası da 3 kök 3. Yani şuradaki beyaz alan 3 kere 3 9, kök 3 çarpı kök 3 9 çarpı 3'ten 27 olacaktır. Şimdi şekiller aynı olduğu için bunları yukarı kaydırdığımızda burada oluşacak olan alan eşit olacaktır. Yani 3 tane 27 oluşmalı. 3 çarpı 27'den boş kısmın alanları toplamı 81'dir. Doğru cevap C'dir. 4 farklı saatin TL cinsinden fiyatının asal çarpımların çarpımı şeklinde yazılışı aşağıda gösterilmiştir. Bu asal çarpanların sıralaması A küçük, B küçük, C şeklindedir. Bu saatlerden birinin fiyatı 5400 TL olduğuna göre fiyatların küçükten büyüğe doğru sıralaması hangisidir demiş arkadaşlar. Burada A en küçük asal, B ikinci, C de en büyük asal olarak olmalı diyor arkadaşlar. Şimdi 5400'ü asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 2700. Tekrar 2'ye bölünür 1350. 2'ye böldük 675. 675 3'e bölünür arkadaşlar 225. Tekrar 3'e bölersek 75. 3'e bölersek 25. 5'e böldük 5 ve 5'e böldük 1. Yani 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 özür dilerim. 3 üzeri 3 ve 5'in karesi olmalı. Yani 3. kuvvet, 3. kuvvet, 2. kuvvet olduğu için bu L saati demektir. L saatinin fiyatı 5400 TL. Şimdi K saati için A en küçüktü. O zaman A2, B3, C de 5 demektir. 2'nin 4. kuvveti ile 5'in 4. kuvvetini çarpacağız. 2'nin 4. kuvveti 16, 5'in 4. kuvveti 625, 16 ile 625 çarpabiliriz ya da 2 üzeri 4 ile 5 üzeri 4'ü çarpıyorsak bunu direkt 10 üzeri 4'ten 10.000 diyebiliriz arkadaşlar. M için 2 üzeri 4 16 çarpı 3 çarpı 125, yani 48 ile 125 çarpacağız. Çarpalım. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 2 16, 4 elde 20. 8 kere 1 8, 10. 4 kere 5 20, 4 kere 2 8, 2 daha 10, 4 kere 1 4, 1 daha 5. Bu da 6000 TL oldu arkadaşlar. Neye bakıyoruz? 2 üzeri 6 64, C üzeri 3 yani 5 üzeri 3, 125, 125 ile 64'ü çarpalım. Yani burada çarpma yapmamız gerekiyor. Yani gerekmiyor aslında. Çünkü zaten M'yi 6000 bulduğumuza göre M 125 çarpı 48'di. N de 64 çarpı 125. Yani M'den daha büyük olduğunu görüyoruz ama çarpalım. K ile arasındaki ilişkiyi görmek için. 4 kere 5 20, 4 kere 2 8, 2 daha 10, 4 kere 1 4, 1 daha 5, 6 kere 5 30, 6 kere 2 12, 3 daha 15, 6 kere 1 6, 1 daha 7. Yani 0, 0, 0, 8, bu da 8000 TL'ymiş. Bu durumda en küçük 5400 ile L olacak arkadaşlar. A'yı eliyoruz. Sonra 6000 ile M olacak. Sonra N en büyük de K saatidir. Doğru cevap B'dir. 12. Ali öğretmen 54 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamını ayrı ayrı kartlara birer kez yazıp bu kartların bir kısmını öğrencilerin Ece'ye, diğerini Selim'e verdiğinde Ece'nin kartına yazılan sayıların toplamı Selim'in kartına yazılan sayıların toplamına eşit olmuştur. Ece'nin kartlarının birinde yazan sayı 54, Selim'in de 6 olduğuna göre Ece'nin kartındaki en küçük sayı kaçtır demiş arkadaşlar. Bu tip sorularda önce çarpanların tamamının toplamını bulacağız. 54'ün çarpanları 1'e 54, 2'ye 27, 3'e 18, 4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6'ya 9'dur. Yani 54, 27 daha 81, 91, 99, 108, 114, 117, 119, 120. İki grubu ayıracağımız için her grup 60 olacak demektir arkadaşlar. Yani 54'e 6 eklemem gerekiyor ki bu taraf 60 olsun. Şimdi 6'yı zaten kullandığıma göre 54 ve 6'yı kullandık. Geriye 6 olması için 3, 2, 1'i beraber kullanacağız demektir. Bu durumda Ece'nin yazmış olduğu, almış olduğu en küçük kart 1'dir. Doğru cevap da A'dır.
Evet, 13. soru arkadaşlar. A ve B kurslarındaki toplam öğrenci sayısının dağılımı daire grafiğinde A kursundaki öğrenci sayılarının bölümlerine göre dağılımı birim kareli zeminde sütun grafiğinde gösterilmiştir. B kursundaki öğrenci sayısı 80'dir. Buna göre A kursunun İngilizce bölümündeki öğrenci sayısı kaçtır demiş. 160 ise burası arkadaşlar 200 olacak. 160 80 öğrenci ise 200'de yarısında 100 öğrenci var demektir. Yani şuradaki toplam karelerin sayısı 100 olacak. İngilizce'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kare var. Almanca'da 1 eksik 7. Buradan da 3 eksik 4, 3 eksik 1. Yani 8, 7, 15, 4 daha 19, 1 daha 20 tane kare var. 100'ü 20'ye böldüğümüzde bir karenin 5 öğrenci olduğunu görmüş oluyoruz. O zaman 8 kare olduğu için İngilizce'de 8 çarpı 5'ten 40 öğrenci vardır. Doğru cevap B'dir. Evet sevgili gençler, 14. sorumuz yine bir grafik sorusu. Otomobil üreten bir firmanın Ocak ayında ürettiği otomobillerin yakıt türüne göre dağılımı grafik 1'de, bu otomobillerin sınıflarına göre dağılımı grafik 2'de gösterilmiştir. Ocak ayında üretilen bu otomobillerden A sınıfı dizel olanların sayısı A sınıfı benzinli olanların sayısına eşit. Yani A'yı iki parçaya bölmüşüz. 60 dizel varsa 60 derece, 60 derecede benzinli var demektir. Dizel ve benzinli diyelim. B sınıfı benzinli otomobillerin sayısı B sınıfı dizel otomobillerin sayısının 4 katı. Yani 4 kat, 1 kat daha 5 kat. Burası 150. 150'yi 5'e böldüğümüzde 30 oluyor. Yani 30 derece dizelin 4 katı olduğuna göre dizelse 120 derecede benzinli demektir. C sınıfı dizel otomobillerin sayısı 30 demiş. Şimdi dizellerin toplam sayısı 360 eksi 210'dan 150 arkadaşlar. Burada dizellerin toplam derecesi 60 artı 30'dan 90 oldu. 90 tanesi A ve B. Geri kalan 60 derecede C'deki dizel otomobil sayısı demektir. 60 derece merkez açısı demektir. O zaman 60 derece 30'a eşitse her birini 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 2'ye bölmek demek toplam olan 360 dereceyi de 2'ye bölmek demektir. O zaman 360'ı 2'ye böldüğümüzde toplam araç sayısı 180 olacaktır. Doğru cevap C'dir. 15. sorudayız. Her birinin yarıçap uzunluğu kök 75 yani 5 kök 3 arkadaşlar. Dolayısıyla çap 10 kök 3 demektir. 9 mavi kağıt dikdörtgen şeklindeki iki eş şeritten Birinin üzerine birbirine ve şeridin kenarına değecek şekilde şekil 2'deki gibi yapıştırılmıştır. Diğer şeridin üzerine ise şekil 2'de, şekil 1'de verilen daire şeklindeki kağıtlardan 5 tanesiyle şekil eş olan 4 tane sarı, 5 tane sarı birbirine ve şeridin kenarlarına değecek biçimde şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Buna göre sarı kağıtlardan birinin çevre uzunluğu nedir demiş. Şimdi 10 kök 3 çarpı 9'dan burası 90 kök 3 demektir. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini çıkardığımızda yani 50 kök 3 çıkardığımızda geriye 40 kök 3 kaldı sarılar için. 5 sarı olduğu için 5'e böldüğümüzde sarılardan bir tanesinin kısa kenarı 8 kök 3 demektir. Uzun kenar zaten çapa eşit olacak. Yani 10 kök 3 olacak. Dolayısıyla çevre 8 artı 10, 18 kök 3'ün 2 katıdır. Yani 36 kök 3'tür. Doğru cevap C'dir. 16. Bir matbaada bir kitabın her bir yaprağı eşit sürede basılmaktadır. Bu matbaada 9 adet baskı makinesi vardır. Bu makinenin her birinde 5 dakikada kitabın 2 üzeri adet yaprağını basmaktadır. Her bir yaprak 3 üzeri 4 gramdır. Buna göre bu matbaada aynı anda aralıksız çalıştırılan 9 baskı makinesinin 3 saatte bastığı kitap sayfalarının toplam kütlesi kaç gramdır demiş. Şimdi 9 tane baskı makinemiz var arkadaşlar. Her biri 5 dakikada 2 üzeri 7 adet yaprağı basıyor. O zaman 3 saat 3 çarpı 60 180 dakikadır. 180 bölü 5'ten 36 tane 2 üzeri 7 adet yaprak basacak demektir. Kitabın her bir yaprağı 3 üzeri 4 gram dediği için bunu da 3 üzeri 4 ile çarptığımızda toplam kütleyi gram cinsinden bulmuş oluruz arkadaşlar. O zaman 9 3'ün karesi demektir. 36'yı asal çarpanlarına ayırırsak 2 üzeri 2 ve 3 üzeri 2 demektir. 2 üzeri 7 ve 3 üzeri 4 ile çarpacağız. Bir araya getirelim. 2 üzeri 2, 2 üzeri 7, 2 üzeri 9 olacaktır. 3 üzeri 2, 3 üzeri 2, 3 üzeri 4 de 3 üzeri 8 oldu. Şimdi çarpma yapabilmek için bunu 2 üzeri 1 ve 2 üzeri 8 şeklinde ayırıyorum. 3 üzeri 8 ile çarpıyoruz. İkisinin çarpımı 6 üzeri 8 olduğu için cevap 2 çarpı 6 üzeri 8 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. 17. Yukarıdaki kartların ön yüzlerine birer kareköklü ifade verilmiştir. Her bir kartın arka yüzünde ise ön yüzünde yazan kareköklü ifadenin A kök B biçimindeki farklı bir gösterim yazmaktadır. Buna göre hangisi bu kartların herhangi birinin arka yüzünde yazılı olamaz demiş arkadaşlar. Bu zaten en sade hal 15 kök 3'tür arkadaşlar. Kök 45 3 kök 5 olduğu için 6 ile çarptığımızda 18 kök 5. Kök 32 4 kök 2 olduğu için 3 ile çarptığımızda 12 kök 2 olacaktır.
Kök 12 arkadaşlar 2 kök 3'tür. 3 ile çarptığımızda 6 kök 3 yukarıdaki ifadelerden herhangi biri değil. Cevabımız A. Ama yine kontrol edelim. Kök 18 3 kök 2 4 ile çarptığımızda 12 kök 2 yani mavi. 3 kök 3'ü 5 ile çarptığımızda 15 kök 3 olacak. Birinci kartta gitmiş oluyor. 18 kök 5 zaten sarı olandı. Bunu da eledik. Doğru cevap A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. 18. sorumuz bir olasılık sorusu arkadaşlar. Renkleri dışında özdeş olan yeterli sayıda boya kalemi vardır. Bu boya kalemleri her bir kutuda eşit sayıda kalem olacak şekilde başlangıçta boş olan 1, 2, 3 ve 4 numaralı kalemliğe yerleştiriliyor. Kalemliklerdeki boya kalemleri boş olan A, B, C kutularında tablodaki gibi birleştirilirse bu kutulardan rastgele alınan birer boya kaleminin kırmızı olma olasılıkları tablodaki gibi olmaktadır. Buna göre başlangıçta bu 4 kalemlikte bulunan toplam kırmızı kalem sayısı hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Burada paydamız en büyük 6 olduğu için iki kalemin birleştirilmesi, iki kutunun birleştirilmesinde toplam 6 kalem olduğunu düşünelim. Yani her bir kutuda 3 tane kalem varmış gibi düşüneceğiz. 1 ve 3'ü birleştirdiğimizde kırmızı çekilme olasılığı 1 yani kesin olduğu için 1'de de 3'te de 3 tane kırmızı olsun. Kesin olmuş olur. 1 ve 2'yi birleştirdiğimizde olasılık 1 bölü 2 olduğuna göre demek ki 2'de hiç kırmızı yok. Yani burada 0 kırmızı olacak. 1 ve 4'ü birleştirdiğimizde olasılık 5 bölü 6 olduğuna göre burada 2 tane kırmızı, bir tane de başka renk mavi diyelim mesela. Bulunmak durumunda ki toplamları 5 bölü 6 olsun. Şimdi o zaman toplam kırmızı sayısı 3, 3, 6, 2 daha 8K yani 8'in katı olmak zorundadır. 8'in katı olan sadece 16 olduğu için doğru cevap A'dır. 19. sorumuz cebir sorusu. Bir yüzün alanı 36x kare olan, yani bir kenarı 6x demektir arkadaşlar. Kare şeklindeki bir kağıt şekil 1'deki gibi kesikli çizgili yerlerden kesiliyor. Daha sonra elde edilen parçaların kenarları şekil 2'deki gibi çakıştırılarak bir dikdörtgen elde ediliyor. Buna göre dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevresinin uzunluğu nedir demiş. Şimdi 6x olduğuna göre arkadaşlar burası da 6x ve şurada şu iki kenar birbirine eşit. İkizkenar olarak bölmüş. Dolayısıyla bu da bir kare oluyor. Bu da eşit. Yani bunları 3x, 3x olarak böleceğiz. Bu durumda şurası 3x oldu. Şimdi üçgenin bir kenarı 3x, burası da 3x zaten. Şu uzun kenar 3x, 3x daha 6x. Bunun da bir kenarı 3x. Yani dikdörtgenin uzun kenarı 12x olacak. 12x, 3x daha 15x, 2 katı 30x olduğu için doğru cevap A şıkkı olacaktır.
Evet sevgili gençler, bu denememizin son sorusuna geldik. Yine bir cebir sorusu. Alanı 81x kare olan kare alanları birbirine eşit 3 sarı karesel bölge, bir pembe karesel bölge, bir de mavi dikdörtgensel bölgeye ayrılıyor. Buna göre mavi dikdörtgenin alanı veren cebirsel ifade nedir demiş. Alan 81x kare ise bir kenarı 9x, yani sarıların bir kenarı 3x demektir. Bu da mavi dikdörtgenin kısa kenarının 3x olduğunu gösterir. Şimdi toplam 9x olduğuna göre zaten pembeye 6x kalıyor. Burası da 6x olacaktır. O zaman alan 6x çarpı 3x'ten 18x karedir. Doğru cevabımız D'dir. Bu video çözümümüz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.